Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D oynuyoruz tekrardan. Ve arkadaşlar yılbaşı güncellemesinde çok tuhaf şeyler olacağı söyleniliyor. Ben e, şu anda bunları konuşmayayım. Telif hakkı alabilir. Yani bilmiyorum. Ve ben de e, buna özel bir sığınak yaptım. Ve eğer merak ediyorsanız e, başka YouTuber'lardan çıkıyor. Yani yazarsınız çıkar. Şimdi sığınağı size göstereceğim arkadaşlar. Sığınağın e, ön kısmını şu şekilde yaptım. Girmesi çok zor olsun diye. Ama buradan şey e, bebek olup geçiliyor arkadaşlar. Bu yüzden bebek olacağız. Heh. Şuradaki boşluklardan geçiliyor arkadaşlar. Bir de ben buraya e, bir çıkış yaptım. Bir dakika. Şimdi size hemen göstereceğim çıkışı da. Çıkışı da yukarıdan yaptım şu şekilde. Ee, arkadaşlar burası yatak odası. Böyle bayağı yatak koydum sığınağa. Bir de benim boş odalarım var. Oraya ne koysam bilemedim. Birazdan göstereceğim size. Ondan sonra burada e, giyinme odası var. Böyle üç tane bölmeden oluşuyor. Mutfağı bir görseniz o kadar çok şey koydum ki. Ay. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, mutfak da bu şekilde. Bayağı doldurdum mutfağı böyle. Ee, neredeyse, aslında neredeyse demeyeyim de tüm aldığım şeyleri koydum mutfağa. Ve burada da e, yemek odası var arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Masalara pasta koydum. Devam edelim. Şimdi size üst kattaki e, şeyi göster yeri göstereceğim. Ha bir de burada da salon var bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size şurayı göstereceğim. Arkadaşlar e, ben burayı da kapattım çünkü buradan e, şey çıkış var dışarıya, yani balkona çıkış var. Bu yüzden orayı da kapattım. Şimdi size şuradaki boş odaları göstereceğim. Siz de bana ona göre ne koyabilirim diye söyleyin. Yani yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, ben bu odayı ne yapayım bilmiyorum. Ve karşıda da bir tane boş oda var. Şimdi size bunu da göstereyim. Evet, burada bu şekilde boş. Sizce neler koyabilirim? E, yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar A V M'de e, şey yani alışveriş merkezinde e, Sky zırhını giyince e, bir de o özelliğini açınca Sky zırhının şey oradaki şey yakında yazan odalara giriliyormuş. Bunu öğrendim. Şimdi Sky zırhını ben giyeyim. Buraya da maşallah en şey en boş şeyleri kaydetmişim.
Şimdi alışveriş merkezine girelim. Evet. Heh, açıldı. Şimdi özelliği aktive ediyoruz arkadaşlar ve uçuyoruz. Evet. Şimdi buradan e, buraya giriyoruz. Burada sinema salonu varmış arkadaşlar. Buraya yakında koltuklar koyacaklar ve hmm, buradaki ekrana hangi fotoğraflar koyacaklar hiç bilmiyorum. Fikrim yok buna dair. Bir de bu odaya girilmiyor. Evet, girilmiyor. Şimdi e, öbür odalara da bakalım. Buralar boş tabii. Evet, hepsi boş. Şimdi aşağıdaki yerlere bakalım. Bir de arkadaşlar ben şunu anlayamadım. Şurada iki tane siyah yer var. Bu siyah yerlerin amacı ne acaba? Bir de burada da tuhaf bir yer var böyle, göstereyim size. Bu ne böyle labirent gibi sanki. Ne işe yarıyor bu da? Niye buraya açılıyor? Buraya ne yapacaklar? Bu siyah yere hiçbir fikrim yok. Eğer sizin de e, bunlara dair bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu odada da aynı şekilde şöyle bir yer var. Buradan da içeriye giriliyor. Acaba ne yapacaklar merak ettim. Burada da şöyle e, sandalye var. Oturuluyor. Ama bu buton değil işte, sandalye. Bazıları buton diye düşünüyor ama değil. Her neyse devam edelim. Ay. Şurada bekleyeyim. Ya özelliğin süresinin olması bence çok kötü. Yani birkaç saniye bekletiyor. Heh. Alt katta şurada iki tane yakında yazan yer var. Başka da yakında yazan yer yok. Evet arkadaşlar, e, benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için dilim sürçtü, çok pardon. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. E, ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.